Öncelikle herkese teşekkür ediyorum bu zor günde e, bize yanımıza geldikleri için, destekleri için. İnşallah Kozan'ımız için hayırlı uğurlu olur. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Çok değerli hanımefendiler, çok değerli beyefendi, değerli basın. Bugün burada Duygu kardeşimizin fizyoterapist açılışında beraberiz. Ben hepinizi selamlıyorum. Gençlerimize, Duygu ve eşine. Burada helalinde hayırlı kazanç diliyorum. Gerçekten şu pandemi döneminde böyle bir şey açmak büyük bir cesarettir. Ondan dolayı da kutluyorum ben. Başarı, başarılar diliyorum. Ee, Duygu'nun annesi Aysun, ablamız Sefa, gerçekten bizim çok özel aile dostlarımız. Onların da böyle bir gününde bulmaktan da onur duyuyorum, memnuniyet duyuyorum. Ee, hayırlısıyla açıyoruz. Ee, sen al. Gel Aysun, tut bakayım buradan.
Tutayım başkanım, tutayım. Sen açıyorsan hayırlı olur inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ee, burası muayene sedyemiz. Gelen hastayı önce değerlendirmelerini yapıyoruz. Daha sonra diğer tarafta detaylı bir şekilde hastalığını, işte tedavi yöntemleri neler hepsini detaylı olarak anlatıyoruz. Ee, Birçok e, fizik tedavi ajanımız var. Zaten fizik tedavinin tanımda da hastalıkta, travmada ya da yaşlılığa bağlı bir e, eksilmede hayata geri döndürmeyi amaçlıyoruz. Bunun amaçlamaya dair her şey detaylı olarak burada var. Aynı zamanda lenfödem terapistiyim. Bu kanserli hastalarda veya e, doğuştan olarak gelebilen e, lenf, lenfle ilgili problemlerde her şeyi detaylı olarak hem bilgilendiriyoruz hem de tedavi yöntemlerini gösteriyoruz.
Tebrik ederim. Senin bunu başaracağına, en büyük hizmet edeceğine inanıyorum. Sen Aysun'un kızısın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs>
Teşekkür ederim başkanım.
Şu şey ne?
Duygu, Duygu. Durmuş amca, geç Durmuş amca.
Ne işe yarıyor?
Ee, bu hem dolaşımı artırıyor hem e, duyu için kullanıyorum.
Titreşim var burada.
Evet, titreşim veriyor hem de denge amaçlı kullanıyorum. Üstünde e, kaygan bir zemin var. Bu felçli hastalarda genellikle denge problemleri de oluyor. Onlar için çok güzel, avantajlı bir cihazımız.
Şu şey, şu ne?
O sıcaklık veriyor, ısı ajanı olarak kullanıyoruz.
Şunlar neye yarıyor?
Ee, bunlar işte zaten biri baston. Bastonla yürümeye yardımcı. Evet.
Benim ayağım kırıldığında
Aynen.
Aslında bunlar da aşama aşama. İlk önce yürüteçle başlıyoruz. Walker dediğimiz yer. Daha sonra aşama aşama da bunlara geçiyoruz.
Hanımefendi, siz tanıyabilir miyiz öncelikle?
E, merhabalar, ben Duygu Aksoy Demir. E, Kozanlıyım. bin dokuz yüz doksan dört yılında Kozan'da doğdum. Ailem Kozan'da yaşıyor. E, iki bin on yedi Hasan Kalyoncu Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon mezunuyum. Hep hayalimdi e, böyle bir yer açmak, e, danışma merkezi olarak. Şu anda da bu hayalimi bugün gerçekleştiriyorum. E, burası fizik tedaviyle ilgili her şeyi danışabileceğiniz bir merkez. Fizik tedavi, az önce de dediğim gibi fizik tedaviye dair her şeyi danışabiliyorsunuz. Aynı zamanda lenfödem terapistiyim. Ee, bu piyasada çok az bilinen ve çok az e, bulunan bir alan. Ee, Kozan'da da e, illaki böyle hastalarımız olacaktır. O yönde de branşım var. Onu da ayrıyeten bildirmek istiyorum. E, fizik tedavi çok önemli. Günümüzde de çok e, aynı zamanda aktifleşiyor. Sağlıklı kişide bile artık fizik tedavi uyguluyoruz. Niye? Günümüzde en basiti telefonu çok aktif kullanıyoruz. Bu bile vücut yapımızı bozabilen bir yapı. En ufak bir örnekle.
Evet.
Bekliyorum. Hiç olmadı bir kahvemize gelin.
Evet.
<laughs>
Teşekkür
Merhabalar, adım Mustafa Demir. E, müteahhitlik yapıyorum Kozan ve Kadirli'de. Eşimle beraber e, fizyoterapi merkezi açmaya karar verdik. Umarım tüm Kozanlı'ya hayırlı olur. Herkesi danışma merkezimizi, merkezimize bekliyoruz.